Irak'a Özgürlük Operasyonu. Umut vaat eden bir isim değil mi? Oysa gerçek ne? Saldırdığı ülkelere genellikle demokrasi götürdüğünü söyleyen Amerika, 20 Mart 2003'te Saddam Hüseyin'in nükleer silah ürettiği iddiasıyla Irak'ı işgal etti. 20 yıl süren işgalde 1 milyondan fazla insan bombalanarak öldürüldü. Elbette Amerika'nın yaptığı katliamlar bununla sınırlı kalmadı. İşgal sonrası kurduğu Ebu Garip ve benzeri hapishanelerde sırf zevk için binlerce insana işkence yaptı. Fitilini ateşlediği mezhep savaşlarıyla ülke kan gölüne döndü. Güvensiz ortamdan kaçan insanlar mülteci olarak başka ülkelere sığındı. Bunca ölümün ardından ABD nükleer silah bulamadığını itiraf etti. Yani işgalin gerekçesi boşa çıkmış ama geride 1 milyondan fazla ölü ve yüz binlerce mülteci kalmıştı. Amerika'nın getirdiği özgürlüğü anlamak içinse Irak'ın bugünkü durumu